Merhaba. Bugün İsa'nın dağdaki görünümünün değişmesi hakkında paylaşma yapacağım. Çarmıhı takip etmek, görkeme ulaşmak. Sevgili kardeşlerim, iman yolculuğumuz bazen zor, yalnız ve fedakarlık isteyen bir yol olabilir. Ancak kutsal kitap bu yolun sonunda Tanrı'nın görkeminin bizi beklediğini açıkça bildirir. Bugünkü metin Luka dokuzuncu bölümde İsa'nın değişimi, yani değişim dağı olayını kayıtlıdır. Bu olay bize İsa'nın sadece mucizeler yapan biri değil, Tanrı'nın oğlu çarmıh aracılığıyla Tanrı'nın egemenliğini kuran Mesih olduğunu net bir şekilde gösterir. Ve bu metin üzerinden üç önemli konuyu paylaşmak istiyorum. Rabbin duası, Rabbin görkemi ve Rabbin yolunu izleyen bir öğrencinin yaşamı. Baktığımızda İsa'nın görünümünün değişmesi olayını dağdaki dua sırasında görüyoruz. Bu olay İsa'nın öğrencilerine ardımdan gelmek isteyen kendini inkar edip her gün çarmıhını yüklenip beni izlesin demesinden sekiz gün sonra meydana geldiğini görürüz. İsa öğrencilerine sıkıntı dolu bir yol olduğunu söylemişti ve şimdi onlara Tanrı'nın görkemini gösterdi. Yani çarmıhtan sonra gelecek olan görkemi önceden göstermiş oldu. İsa'nın görünümünün değişmesi olayı İsa dağda dua ederken oldu. İsa, Petrus, Yuhanna ve Yakup'u yanına alarak dağa çıktı. Kutsal kitapta dağ, Tanrı'nın varlığının ve vahyinin gerçekleştiği yerdir. İsa dua etmek için dağa çıktı ve dua ederken görünümü değişti. Peki görünümü değişirken ne oldu? İsa dua ederken yüzünün görünümü değişti ve giysileri şimşek gibi parlak beyaz oldu. Bu değişim sadece dış görünüşte değil, içinde gizli olan tanrısal görkemin açığa çıktığı andı. Bu sırada Musa ve İlyas belirdi. Musa yasayı, İlyas ise peygamberleri temsil eder.
Onlar İsa ile Yeruşalim'de gerçekleşecek olan ölümü, yani çarmıhı konuştular. İlginçtir ki Luka bu ölümü ölüm olarak değil, Yunanca Exodus yani çıkış veya Mısır'dan çıkış kelimesiyle anlatır. Bu İsa'nın ölümü bir yenilgi değil, Tanrı'nın planını gerçekleştiren görkemli bir yolculuk olduğunu gösterir. Ve bu sahne, bu olay neden gösterildi? Bu olay, bu görünüm olayı İsa'nın çekeceği çarmıh acısının ne kadar anlamlı ve görkemli bir şey olduğunu öğrencilere göstermek için oldu. Öğrenciler henüz çarmıhın anlamını tam anlayamamışlardı. Ama bu sahne sayesinde ileride çarmıhın Tanrı'nın kurtuluş planı içinde gerçekleşen bir zafer olduğunu anlayacaklardı. Ve sonunda gökten gelen ses her şeyi açıklığa kavuşturdu. Bu benim seçtiğim oğlumdur. Onu dinleyin. Tanrı bizzat İsa'nın kimliğini ilan etti ve onun sözlerine itaat edilmesini buyurdu. Sonuç olarak baktığımızda sevgili kardeşlerim, bu metin bize üç önemli gerçeği öğretiyor. Birincisi, öğrencilik hayatı çarmıhı taşımaktır. Bencil arzularımızdan vazgeçip aile içinde, topluluk içinde bazen kaybetmeyi, anlamayı ve affetmeyi seçmeliyiz. Çarmıh acı vericidir ama aynı zamanda Tanrı'nın isteğine boyun eğmenin yeridir. İkincisi ise Rabbin görkemi dua eden kişilere görünür. İsa dua ederken değişti. Biz de dua ettiğimizde Tanrı'nın isteğini anlar, onun görkemini tadar ve dünyayı yenme gücünü alırız. Üçüncü olarak baktığımızda İsa'nın sözlerini dinlemek iman yaşamının özüdür. Tanrı onu dinleyin dedi. Kutsal sözüne yakın durmak ve itaat etmek, Tanrı'nın egemenliğinin vatandaşı olarak yaşamanın yoludur. Şimdi kendimize sormalıyız. Hayatımda kime bakıyorum? Çarmıh yolunda mıyım? Rabbin sesine itaat ederek mi yaşıyorum?
Dua edelim. Göksel Babamız, bugün Değişim Dağı'nda gösterdiğin görkemi düşünürken takip etmemiz gereken gerçek öğrencilik yolunu hatırladık. Bizi İsa gibi dua eden, İsa gibi itaat eden, İsa gibi çarmıh taşıyan kişiler eyle. Dünyanın cazibesine kapılmadan senin sesine kulak verenler olalım. Hayatlarımızda senin görkemin parlasın ve fedakarlıklarımız aracılığıyla topluluğumuz barış içinde değişsin. İsa'nın adıyla dua ediyoruz. Amin.